Arkadaşlar ABCD alanının x kübe oranının x sıfıra giderkenki limitini soruyor. Buradaki ABCD alanını buradaki değişken cinsinden yazmanız lazım. Şimdi ABCD dediğimiz bir dik yamuk. Dik yamuk alanı nasıl hesaplanır? Şimdi diyelim ki şuraya O noktası diyelim. OD uzunluğuna da 1 diyelim. Bu bu arada yarıçap oluyor arkadaşlar. Sonra OAD üçgenine bakarsak, buradaki mavi üçgene bakarsak AD uzunluğunu hipotenüse bölersek buradaki açının karşısını hipotenüsüne böldüğümüzden dolayı buradaki açının sinüsünü almış oluruz. Paydadaki birim bir önemi yok. Yani AD uzunluğuna sin 2x diyebiliriz böylelikle. Şimdi burayı silelim. Yarıçapın 1 olduğu var sadece elimde. Yarıçap 1 ise arkadaşlar burası da yarıçap. Bu da 1. Şimdi CB uzunluğunu 1'e bölersek, CB uzunluğunu 1'e bölersek ki bu arada biraz önce de söyledim. 1'e bölmemizin aslında bir esprisi yok. Yani CB uzunluğudur haliyle bu. CB uzunluğunu 1'e bölersek de şu üçgene bakarsak, yani OBC üçgenine bakarsak karşıyı komşuya bölmüş oluruz. Dolayısıyla buradaki açının tanjantını almış oluruz. Yani CB uzunluğu bu durumda tanjant 2x oluyor. Tekrar siliyorum. Peki AO uzunluğunu nasıl bulacağım? İşte AO uzunluğunu şöyle düşünün. K diyelim. Buraya 1 diyelim. AO uzunluğunu 1'e bölersek buradaki açının da kosinüsünü almış oluyoruz. 2x'in komşusunu hipotenüsüne bölersem K çıkar. O da kosinüs 2x'e eşit olur. Dolayısıyla AO uzunluğu da buradan kosinüs 2x geliyor. Şimdi yarıçapın biraz önce 1 olduğunu söylemiştik. Şimdi burası kosinüs 2x geldiyse şuraya da 1 eksi kosinüs 2x gelecek. Yani buradan AB uzunluğunu da bulmuş oluyoruz. AB uzunluğu eşittir 1 eksi kosinüs 2x. Sonra soruyu düzenledim. Alan ABCD. Şimdi limit x sıfıra giderken bölü x küp var şurada. ABCD'nin alanı alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye böleceğim. Alt taban ne? CB uzunluğu. Üst taban ne? AD uzunluğu. Bunları toplayıp 2'ye böleceğiz. AD uzunluğuyla CB uzunluğunu toplayacağız. 2'ye böleceğiz. Tamam. Şöyle yapalım. Sinüs 2x artı tanjant 2x alt taban artı üst taban bölü 2. Bunu neyle çarpıyorduk arkadaşlar? Yükseklikle çarpıyorduk. Yükseklik de burada 1 eksi kosinüs 2x oluyor. Çünkü bu dik yamuk olduğu için yüksekliği AB uzunluğu. Bunu da 1 eksi kosinüs 2x ile çarptığımda X gördüğüm yere 0 yazdığımda bir limit hesaplamam gerekiyor ama x gördüğüm yere 0 yazdığımda 0 bölü 0 belirsizliği geliyor arkadaşlar. Boşuna uğraşmayın. Bunu şöyle çözeceğiz. Limit x 0'a giderken. Şimdi bakın şurada bir 1 bölü 2 var. 1 bölü 2 çarpı sinüs 2x artı tanjant 2x. Bunu da köşeli parantezde yazalım şöyle. Köşeli dedim ama normal yaptım. Artık idare edin. Tanjant 2x. Yanında 1 eksi kosinüs 2x var. 1 eksi kosinüs 2x. Bir tane bölü var. Büyük bölü. Altında da x küp var. X küpü de şöyle yazabilirim arkadaşlar. Buradaki 1 bölü 2 sabit bir sayıdır arkadaşlar. Limitin önüne gelir. 1 bölü 2 çarpı limit x sıfıra giderken bu yan taraftaki ifadeyi şöyle yazacağım. Sinüs 2x artı tanjant 2x bölü x, şurası parantez içerisinde, çarpı 1 eksi kosinüs 2x bölü x kare. Şunu yaptım arkadaşlar. Buradaki x kareyi ayırdım, x'e ayırdım. Sonra da buradaki kesri iki kesrin çarpımı şeklinde düşündüm ve onları tekrar iki kesire ayırdım. Bakın 1 bölü 2 hala sabit. 1 bölü 2 limit x sıfıra giderken. Burada kesir ayırabiliyorduk. Yani şunu yapabiliyorduk. Sinüs 2x bölü x, tanjant 2x bölü x. Şöyle yaptık. Sinüs 2x bölü x artı tanjant 2x bölü x. Parantezi kapattım. Zaten paydalar eşit olduğu için toplarsanız yine üstteki değeri bulursunuz. Bu kesir ayırmadan önceki değeri bulursunuz. Aslında bir şey değiştirmemiş oldum. Burada da ne var? 1 eksi kosinüs 2x var. Şimdi şuraya bir yazalım. Kosinüs 2x arkadaşlar şuna eşit. 1 eksi 2 sin kare x'e eşit. Şimdi burada 1 eksi kosinüs 2x var. 1 eksi yani bu kosinüs 2x'i birden çıkartırsam, şunu birden çıkartırsam ne geliyor? Birler birbirini götürüyor. Değil mi? Eksi 1 buraya dağılıyor çünkü. Şunu da artı yapıyor. 2 tane sin kare x'e eşit burası. 2 tane sin kare x. Bu iki tane sin kare x'i şöyle düşünebilirim. 2 çarpı sinüs x çarpı sinüs x. Bu aşağıdaki x kareyi de ayrı ayrı kesirlere ayırabilirim. Şimdi bakın ne oldu? Biraz küçültelim. Limitte şunu biliyorduk. Eğer limit sinüs ax'in Bx'e oranının x sıfıra giderkenki limiti buradaki a bölü b oluyordu. Yani katsayılarını birbirine bölüyorduk. Bu sinüste de oluyordu, tanjantta da oluyordu. Yani aynı şeyin tanjantını yazacak olursak o da bir kuraldı. Tanjant ax bölü bx'in oranının x limite x sıfıra giderkenki limiti de yine a bölü b oluyordu. Şimdi bakın bu kesirde a'sı 2, burada önünde 1 var, b'si 1. Yani buradan limit 2 gelecek. Başında bir 1 bölü 2 var işlemin. Bu kesrin limiti 2 olacak. Yine bu kesrin limiti de 2 olacak. Burada bir sabit bir sayı var arkadaşlar çarpılacak. Burada da x'in önünde 1 var. Paydasındaki x'in önünde de 1 var. Bunları birbirine böldüğümde 1 kalacak. Aynı şekilde buradan da 1 kalacak. Dolayısıyla bu ifadelerin hepsini çarptığımda bu limit değerinin 4 olduğunu buluyorum. Arkadaşlar bence güzel bir soru. Çünkü işin içinde hem yarım açı var hem de limit var. Limit sorularında bence bu yeni müfredatta en zor soruları bu tür sorular. Yani önce fonksiyonu doğrudan vermiyor. Sen trigonometrik bilgilerini kullanarak alan şeklinde verdiği cebirsel ifadeyi fonksiyon şeklinde yazıp ondan sonra limit almaya çalışıyorsun. Tabi burada limit almaya çalışırken tekrar bir trigonometri bilgisi isteyebilir. Mesela burada yarım açı kullandık. Hani bu normal limit sorusundan aslında bir tık daha üst düzey bir limit sorusu. Ama çözülmeyecek bir şey yok, anlaşılmayacak bir şey yok. Varsa yorumlarda yazın. Yeşil alanı trigonometrik fonksiyon bir biçiminde bulduk. Bunun için trigonometri bilgilerimizi kullandık. Sonra x kübe böldük. X sıfıra giderken limit almaya çalıştık. Bu esnada tabi yarım açı kullandık. Yarım açı kullandıktan sonra bir de mesela şu şekilde bir bilgi kullandık. Bu da limitte konu anlatımında anlatılan bir bilgidir. Bu ikisini kullandıktan sonra biraz 4 işlem sorunun cevabını 4 olarak buluyoruz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.